Evet arkadaşlar, merhaba, tekrar karşınızdayız. Şimdi genelde Facebook'ta canlı yayın yaptığımız için YouTube'a özellikle video biz atamıyoruz. Bundan dolayı tekrar karşınızdayız. Şimdi sizlere Kozmetik Bank'ın ürünleri önereceğiz. Özellikle kuaför arkadaşlara efendim özel paketler yapıyoruz. Bir nevi dünyanın en iyi ürünlerini zaten Türkiye genelinde biz vermekteyiz. Türkiye'nin 81 ili 600 ilçesine ürün vermekteyiz arkadaşlar. Şimdi gönderilen ürünler arkadaşlar. Türkiye genelinde biz genelde arasında böyle efendim kapıda ödemeyle Türkiye'nin her bölgesine ürünü göndermekteyiz arkadaşlar. Size ürünler hakkında bilgi vereyim. Ayrıca bizim müşterilerimiz burada belli olmasın. Gene de ürünü alan ikinci, üçüncü defa alıyor. Mesela bakın burada mesela arkadaşlarımız gene de bu ürünleri alanlar bir iki defa, ikinci defa, beşinci defa, efendim dördüncü defa, ikinci defa gene almışlar. Beşinci defa, tekrar ikinci, üçüncü defa ürünü alıp memnun kalan bir daha istiyor. Burada bakarsanız arkadaşlar ürünü alıp beşinci sipariş, dördüncü sipariş. Ben yarım göstereyim, ismi belli olmasın en azından. Dördüncü sipariş gitti gidiyor da almışlar genelde. Bakın 4000 küsür müşterimiz var. Yani demek ki üründe memnunlar. Memnun. Şimdi o bir yalancı vardı orada. Yani yalancı derken şimdi biz gene de kuaför malzemesi de satıyoruz A'dan Z'ye. Biz onlara bir nevi tanıtım için ürünleri uygun gidiyoruz. Bir nevi -naturel tüy dökücü 2002 yılından beri biz piyasada vermekteyiz. Piyasanın en iyi tüy dökücüsü diyebiliyoruz. Yıllardır veriyoruz. Gene de alan bir daha istiyor. Bugün mesela Pendik'te bir ablamız daha önce almış, bir daha istedi. Birçok müşteri 5. 2. 3. defa ürünü alıyor. Yani siz bakmayın yani internette böyle farklı yorumlar var. Biz zaten yorumları silmiyoruz. Küfür atan, hakaret eden de. Yıllardır tanıtım yapıyoruz. Hiçbir firma bu cesaretle video paylaşım yapmaz ve yorumu açık bırakmaz. -naturel tüy dökücü zaten piyasanın en iyisi diyebiliyoruz. Tüyle ilgili 2002 yıldan beri biz vermekteyiz. Hani tüyleri tamamen hemen bir defada yok etmez. Zamanla azaltır. Yıllarca satıyoruz. Alan kişi devamlı alıyor derken tüy azalıyor diye alıyor. Beğeniyor bir daha alıyor. Ama açıkçası ben bir erkek olarak yani tüy dökücü satıyorum yıllarca. Yani bize yalan dolan yok. Tüy dökücü satarken ben diyorum ki bir ürünü alırken hani paranızı çöpe atacak enayi olmayın. Biz en iyi ürünleri sunarken de biraz doğru konu. Mesela bir erkeğin aşırı tüyü yoksa tüyünün almasına karşıyım. Aşırı tüyü yoksa, tüyü rahatsız etmiyorsa, spor yapmıyorsa tüyünü alma diyorum ve yani vermiyor. Birçok müşteri anlattık, müşteri de almıyor. Yani bizde öyle. Yani illa ürünü sat, kandır, böyle balandırarak yok arkadaşlar. Tüyle ilgili bir şey kullanacaksan -naturel tüy dökücü piyasanın en iyisi diyebiliyoruz. Onu alın diyoruz.
Ayrıca tüy yok losyon harika bir losyon. Bu tüy dökücü sonrası kullanıyor. Ağda sonrası da kullanıyor. Birçok kuaför arkadaş aslında bu ürünü Ağda salonları aslında kendileri kullanıyor, salon sahipleri. Müşteri bazıları efendim önermiyor. Niye? Diyor ki ya biz müşteri verince ağda sonrası gerçekten azaltıyor. Kendimiz kullanıyoruz. Şimdi müşteri mesela bir daha almaz. Yani bir daha gelip ağda kullanmaz. Bizim müşterimiz azalır diye. Anatürel tüy yok kesinlikle harika bir ürün. Ayrıca 3s naturel saç losyonu arkadaşlar, malumunuz yıllardır ürün veriyoruz. Piyasanın en iyi ürünü. Kesin herkeste aynı bölgede saç hemen çıkar diye bir garantimiz olmasa da dünyanın en iyisini diyebiliyoruz. Geçenlerde bir tane kardeşimize 1 litre gönderdim. Efendim Gaziantep'te doktor olacak kardeşimiz. 3s naturel saç losyonu, yani hatta ona 1 litre gönderdim. Yani bir kola, 1 litre kola şişesine doldurduk. Bol bol kullanıyor. Ürün doğal, harika bir ürün gerçekten. Saçla ilgili sorun olan arkadaşlar da mutlaka 3s naturel'de kullansın arkadaşlar. Tavsiye ediyoruz. Piyasanın en iyisi. Şimdi gelelim en önemli ürüne. Sivilce ilacına. Dünyanın en iyi sivilce ürün kremi diyoruz. Tıbben sivilce zaten çare yok arkadaşlar. Bakın internette binlerce videomuz var. Benim en önem verdiğim hassas ürün nasıl? Hani tüy ihtiyacı aşırı tüy olmayana diyorum ki tüy gücü almayın. Sivilce sorunu olanlar da genelde bu ürünü bir nevi almaya mecbur olduğu için de biz suistimal etmiyoruz. Tıbben sivilceye dört dörtlük bir ürün, çare yok. İzoratın içinden o haplar var. Roaccutane denen Zoretanin haplar var. Onların tabii yan etkileri var. Onları kesinlikle biz efendim önermiyoruz. Pratik hani birkaç kullanımda etkisi gösterebilen, yan etkisi olmayan, yüzeysel sürülen ve kısa sürede etkisini gösteren Lamos sivilce kremi tavsiye ediyoruz. Lamos sivilce kremi gerçekten dünyanın en iyisi diyebiliyoruz. Biz bunu İspanyolca'da, bir de Arapça, Fransızca ve Çince'de tanıtım yapılıyor. Bir nevi dünyanın en iyi sivilce kremi kesinlikle diyebiliyoruz. Sivilce sorunu olan kardeşlerimiz kesinlikle bu ürünü efendim güvenle kullanabilir. Ayrıca zayıflama jelimiz de var burada. Yani biz buna kesin herkes zayıflar diye bir şey demiyoruz. Efendim göbek bölgesi falan eritiyor gerçekten. Etkilidir. Bunu da biz öneriyoruz. Kullanan arkadaşlar çok çok var. Hatta hala beklemedeyiz. Gene de alan herkes memnun olsa da biz yine herkese kesin zayıflattı diye bir şey demiyoruz. Ama sürünen bölgede gerçekten yağları eritiyor arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar kuaföre, biz bunu toptan alacak, bayi olabilecek, bayi adayları, temsilcilik yapabilecek arkadaşlara biz çok özel bir kampanya yapıyoruz. Ürünleri efendim karma bir şekilde Sizlere uygun bir fiyata, toplu bir şekilde uygun fiyata veriyoruz. Toplu halde tabii iyi niyet suistimal olmasın. Şimdi biz arasına göre efendim kapıda ödeme tahsilatı gönderiyoruz. Şimdi bakın sivilce kremini biz genelde istenene biz 2-3 telefon istiyoruz. Neden? Bazı kardeşlerimiz hani bir nevi ürünü isterken kararsız. Zaten biz 18 yaş altında vermiyoruz. Dünyanın en iyi ürünü. Herkes memnun olsa da biz ürünü verirken 2-3 telefon alıyoruz. Şimdi nadir de olsa bazı kardeşlerimiz hani yalvararak ağlayarak isteyen kişi de daha sonra kargoda almayabiliyor kendi keyfine göre. Bir tane Doğukan kardeşimiz var, Doğukan Yılmaz, Antalya'da. Ses kaydını size göstersem çok oldu. Ağlayarak istiyor, acil istiyor. 3 telefon veriyor. Bir efendim kendi kardeşinin telefonu. Çarşıkı Otel'de, yani Royal Otel Antalya'da. Fazla hani çocuğu da rencide etmek istemiyoruz. Çok büyük bir saygısızlık et. Yani ürünü alıyor, biz iyi niyetle ona gönderiyoruz. Ürünü kargodan almıyor, iade geliyor. Zaten biz az bir karla veriyoruz. Bizi suistimal ediyor. Yoksa biz ürün satarken gerçekten yalan atmadan, abartmadan iyi niyetliyiz. Özellikle kuaför arkadaşlar çalışma yapıyoruz. Bursa Gemlik'te bir tane bayan genç kardeşimiz aradı. Bursa Gemlik'te bizim zaten müşterimiz çoktur, kuaförümüz çoktur. Yani bir nevi şansını kaybetti. Bir nevi ben bayi olacağım, temsilci olacağım. Ben ki önce bir ol, önce ürünlerle bir tanış ondan sonra. Yani bir nevi kredi çekecek 30 milyar, gene buraya açacak. Tabii bu kafayla hiçbir şey yapamaz, başaramaz. Ya ben ona karma koli yaptım bir iyi niyetle. 100 liralık bir karma bir koli yaptım. O kadar WhatsApp'ta görüştük, ürün bilgisi verdik, video verdik. Allah'a kurban olayım, yani hakkımızı helal etmiyoruz. Yani biz müşterimizi çok ciddiye alıyoruz, ilgileniyoruz. Bir nevi bir tane kuaför arkadaş diyecek ki ben ürünleri almak istiyorum, bilgi almak istiyorum. Ona günlerce biz videoda görsel bilgiler veriyoruz, özel bilgiler veriyoruz. Ve daha sonra ona biz çok özel bir paket, yani bir nevi yani onlarca ürünü bir ürün fiyatına hemen hemen o fiyata bir nevi ona biz gönderip ürünleri bir nevi tanıması için, satıp kazanması için o kolaylığı sağlıyoruz. O da art niyeti almıyor. Yani dedim o Gemlik'te bir tane bayan kardeşimiz maalesef çok terbiyesiz, saygısız yaptı. Telefona bile cevap vermiyor. Yani sen ürünü istiyorsun, ben satarım diyor. Tamam hadi sana bir özel bir önce çok alma. Sen bayilik temsilci oluyorsun. 100 milyon sende yoksa daha bu işi ne yapıyorsun? Yani bu kadar yani efendim ukalaca diyelim, ne diyelim? 100 TL'lik ürünü kolyuyu ben paketliyorum, hazırlıyorum, gönderiyorum ona fazlasıyla ürün. Tanıtım broşürüyle birlikte ben gönderiyorum. Kargo gidiyor, bakın ki daha o kadar gece gündüz yazan kişi daha artık WhatsApp'ta cevap vermiyor, ilgilenmiyor, şey yapmıyor. Yani bu art niyetler olduğu için bizim biraz tepkimiz. Mesela biz daha önce bedava verdiğimiz arkadaşlar da vardı ilgilenmediler. Yani ücretsiz biz kimseye göndermiyoruz. Bir nevi para kazanmak isteyen, bir nevi efendim bir nevi o Avon, Oriflame farklı ürünlere hamallık yapmak yerine biz onlara bu kendi ürünlerimizi daha uygun fiyata, bir de ayrıca parfümler de var, farklı ürünler de var. Bakma biz bu kozmetik ürünü derken kozmetik malzemesi A'dan Z'ye en uygun fiyat garantisi bulunduğunuz yerde rahatlıkla satabilirsiniz. Ya en azından Şimdi düşünün, biz Gemlik'te birisine veririz, bir ilçemizdir. O kişiye tek verecektir. Başka daha önce ürünü alan kişiye önereceğiz. Yani bir nevi siz Türkiye'nin herhangi bir ilçesinde bizden ürünü temsil almak için biz size öncelikle bir paket uygun fiyata gönderiyoruz. Ürünlerle tanışıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Daha sonra bulunduğunuz ilçenin eski müşterilerimiz var bizim. Şimdi yıllardır biz Türkiye'nin 81 ile 600 ilçesinde biz ürünü zaten vermekteyiz. Olayı da biz bir nevi size bir nevi şey yapacağız, yönlendireceğiz. O yüzden arkadaşlar bayilik almak isteyen arkadaşlar kesinlikle bize ulaşsınlar. WhatsApp'ta gereken bilgi verelim, ürün bilgisini verelim. Bizim zaten eğitim yerimiz de var. Bizim burası bürodur. Normal kozmetik araştırma geliştirme. Ayrıca burası bir nevi burada görüldüğü gibi arkadaşlar. Bizim web sitemiz kozmetikbank.com'a baksınlar. Bizidinleyin.com. Bizi izleyimiz yok bu sitemizde. Bir de ayrıca Facebook adresimiz arkadaşlar kuaför sanatları, kuaför bank, kozmetik bank, orada baksınlar. Yani bizde yalan dolan yok arkadaşlar. Bir nevi efendim para kazanmak isteyen arkadaşlar varsa gelirse misafir gelirler. Burada eğitim de veririz. Ürün hakkında bilgi de veririz. Bayan uzman arkadaşlarla kuaför malzemesi A'dan Z'ye ve diyoruz ki arkadaşlar size bir telefon yakınız. Türkiye'nin her bölgesine ürün biz veriyoruz zaten. Malumunuz sitede gösterelim arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi zaten Kozmetik Bank'ın örneği burada var. Bilgiler var. Anatole tüy dökücü, Lamos sivilce kremi, ürün nedir, neyin nesi de hepsi var. Usta Naturel saç losyonu. Ürünler hakkında geniş bilgiler var. Mesela bakın burada Anatole tüy dökücü nedir? Normal satışımız nedir? Burada gereken bilgiler var arkadaşlar. Yıllardır veriyoruz. Mesela bak 10 yıl öncenin videosu var. Yani hiçbir firmanın bu kadar bir ürünü tanıtma, bu kadar hani ayrıntılı tanıttığını efendim görmezsiniz. Ama sivilce kremi ürün nedir, neyin nesidir, kimler kullanmış. Bu etki tabi videolar da var. Ürünü daha önce kullanan kişilerin telefon bilgileri falan var. Buna benzer arkadaşlar ürünle ilgili burada Usta Naturel burada ürün ne olduğunu falan tanıtım bilgilerle tanıtım fiyatta veriyoruz zaten ürünleri. Burada videolar var. Ürünü kullanan kişinin telefon bağlantısı var. Ayrıca biz müşteri yönlendiriyoruz. Yüz maskesi yeni çıkmış. Harika bir maskemiz zaten. Bunu zaten yeni ürünümüzdür. Ağda çeşitlerimiz var. Diğer ürünler de var. Tüy katıcı losyon harika bir şey zaten. Bunu daha önceki video çekimler de var. Daha önceki Hürrem Sultan gibi ürünleri alıp şikayetçi olan müşterilerin çekimleri var. Bayan kuaför arkadaşlar burada hani tanıtımı var. Ürünün etkisi var. Arkadaşlar uzun lafın kısası diyor ki Kozmetik Bank'tan şaşmayın. Ayrıca bizim web sayfamız dışında gitti gidiyoruz da satışımız var arkadaşlar.
Burada da mağazamız var. Ürünleri en uygun fiyata vermekteyiz size. Bakın, inceleyin. Kuaför malzemesi A'dan Z'ye kuaför malzemesi var. Ayrıca bizidinleyin.com da sitemiz var burada. Burada da ürünler var. Kuaför malzemesi A'dan Z'ye en uygun fiyatlarla arkadaşlar karşınızdayız. Uzun lafın kısası arkadaşlar, size bir telefon kadar yakınız. Telefonumuz arkadaşlar burada gözüküyor. 0530 342 62 85, bize çağrı atın. Gereken bilgi atın, size gereken bilgi veririz. WhatsApp'ta size gereken bilgi veririz. Ve bir nevi karşılıklı bir şekilde kimseyi kandırmadan birlikte efendim ya para kazanın diyoruz. Ve diyoruz ki burada bahsettiğimiz gibi birlikte kandırmadan birlikte kazanalım. Yani bir nevi toptan bayilik temsilcilik yapmak isteyen kuaför arkadaşlara çok çok özel paket yapıyoruz. Yani bir nevi ürünleri topla, karma ürünleri çok çok uygun fiyata Aras Kargo'yla kapıda ödemeli. Kargo ücreti dahil. Kapınıza gelecek paketi alacaksınız. Tanıtım broşürü birlikte bir nevi. Daha sonra ürünü çevrenizde kullanacaksınız. Sizler kullanacaksınız. Daha sonra müşteri kullanacaksınız. Yani biz bir nevi bir ürünü bir şahıs kullanmadan, kendisi etkisini görmeden kimse yalan atarak satmasın kardeş. Bizde o yok. Evet arkadaşlar, Kozmetik Bank, Güzellik Bankanız Abdullah Kızılay olarak bugünlük size bu canlı çekimi yaptık. Gene de bizim Facebook adreslerimiz var. Bizi orada efendim takip edin. Çünkü biz genelde Facebook adresinde canlı yayınlar falan yaptığımız için, bir nevi canlı yayınlar yaptığımız için hani fazla YouTube'a da video pek atmıyoruz. Burada kuaför sanatları, tanıtımlar yapılıyor ürünler hakkında. Kuaförlerin burada paylaşımı var arkadaşlar. Gereken bilgileri veriyoruz zaten burada. Bu sayfamızda ekleyin arkadaşlar. Bizidinleyin.com dışında Facebook adresimiz, yani bizi dinleyin. Kuaför sanatları gibi. Fazla uzatmayalım 15 dakika dolmadan arkadaşlar. 0530 342 62 85. Size bir çağrı kadar yakınız. 7/24 müsaitiz. Sabah namazına kadar müsaitim ha. Tamam arkadaşlar, saygılar, Allah'a emanet olun.